Okul bitti geldim. Ataması yapılmayan ilk öğretmenlerdenim arkadaşlar ben. Talihsiz deveyiz çölde kutup aylarıyla rastlaşıyoruz hep. Babam alama diyor ki dizinin dibinde oturuyoruz. Biz diyor buraya şöyle şey paraları gönderdik. gittik karılarla kızlarla yedi geldi. Okulu bitirmedi. Okulu bitirse niye ataması yapılmasın ki diyor. Baba diyorum aha diploma burada diyorum. Sen onun sahtesini yapmışsın. Genlerdeki potansiyelin farkında herif. Tam babamı okulu bitirdiğime dair ikna etmek üzereydim. Televizyon açık böyle. <laughs> Televizyonda o NTV'nin harika Türkçeli spikerlerinden biri dedi ki İstanbul Narkotik Şube ekipleri tarafından yetiştirilen polis köpekleri yurdun değişik yerlerinde yeni görevlerine başladılar dedi. Benim babam beni teyit geçen bir bakış attı anama dün dedi ki yalan söylüyor bu eşe eşek dedi. Köpeklerin bile tayini çıktı bunun çıkmadı dedi. <laughs> bir duruma düşürdüler. Yani. Hakikaten lan köpeklerin bile tayin sıktığı bizim Babam sürekli köpekler üzerinde bize sübliminal mesajlar verip duruyordu. Her yani Fransa'dan izne geliyordu abi. İzne geliyordu böyle fırlama köpek bingo, lessi, işte o kızak köpekleri, polis köpeği K9 onları izliyordu. Anama dönüp böyle yapıyordu. Avrat bak görüyor mu bizim çocuklardan daha akıllı. ben bunu bir televizyon programında anlattım. Memlekette de herkes bunu böyle televizyondan izlemiş. Abime diyorlar ki Ahmet abi köpekler bile sizden akıllıymış kardeşin öyle diyor. <laughs> Abim de dönmüş demiş ki onun bir espri olduğunu o köpekler bile <laughs> anlamıştı.